Yemek şablonumdan herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz güzel dostlar. Bugün sizlerle yapması ve yemesi çok keyifli, çıtır çıtır, içi vitamin deposu olan, görüntüsüyle de göz dolduran, çay saatleri için mükemmel bir el açması midye böreği paylaşacağım. Bu lezzeti kaçırmak istemem, ben de yapmak istiyorum diyorsanız videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. İyi seyirler. Bunun için gerekli malzemeler: beş su bardağı un, dört yemek kaşığı yoğurt, bir su bardağı süt, bir yumurta, bir yemek kaşığı sirke, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, açmak için buğday nişastası, ara katları için yüz elli gram tereyağı, üzeri için bir yumurta sarısı. İç harcı için bir kase haşlanmış yeşil mercimek, bir baş orta boy soğan, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber. Tavaya yağı ve salçayı ekleyip çiğ kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Daha sonra soğanı da ekleyip birkaç dakika daha kavurmaya devam ediyorum. Sonra haşlamış olduğum yeşil mercimeği de ekleyip iki dakika daha bu şekilde pişirip altını kapatıyorum. Ben mercimeği akşamdan ıslatıp pişirmiştim. Siz de öyle yapabilirsiniz. Baharatları da altını kapattıktan sonra atıyorum. Öncelikle yoğurma kabıma sütü, yoğurdu, yumurtayı, mayayı, sirkeyi, sıvı yağı ve tuzu da ekleyip iyice çırpıyorum. Daha sonra kabartma tozu ile birlikte unu eliyorum. Bir kaşık yardımıyla önce karıştırıyorum. Sonra elimle yoğurmaya başlıyorum.
Hamurumu iyice özleşmesi için tezgaha un serpip kıvam alıncaya kadar yoğuruyorum. Bakın kıvamı bu şekilde ele yapışmayan bir hamur olmalı. Hamuru toplamda eşit olacak şekilde sekiz parçaya bölüp bezeler yapıyorum. Tepsiye nişasta serpip bezeleri dizdikten sonra üzerine kurumaması için bir bez örtüyorum. Bu şekilde yirmi dakika dinlendirdim. Tahtaya nişasta serpip böreğimi açmaya başlıyorum. Ortadan kenarlara doğru hafif elimin ağırlığını vererek açıyorum. Kenarlarını oklavayla hafif bastırarak inceltiyorum. Her yeri eşit incelikte olsun ki böreğiniz çıtır çıtır olsun. Yufkanız ne kadar ince olursa böreğiniz o kadar güzel olur. Bakın ne kadar ince olduğunu size şöyle yakından göstermek istiyorum.
Bu şekilde çırpıyorum ki nişasta kalıntıları kalmasın diye. Yoksa böreğiniz hamursu olur. Açmış olduğum yufkaları bir kenara alıp kurumaması için üzerine bez örttüm. Bakın hiç yırtmadan yufkalarımı bu şekilde açtım. Yırtılırsa da hiç moralinizi bozmayın. İlk denemelerde bu olabilir. Zaten sarınca arada kalacak. sekiz bezeyi de bu şekilde incecik açıp bitiriyorum. Şimdi sırasıyla tahtaya yufkaları alacağım. Her kata erittiğim yağı döküp dağıtıyorum. Bu işlem bittikten sonra her tarafından tutup esneterek hafif hafif çekiştiriyorum ki biraz daha incelsin. Daha sonra ne sıkı ne gevşek olacak şekilde rulo yapıyorum. Yağlamış olduğum tepsiye aldıktan sonra yağını çekip donması için üzerine poşet geçirdikten sonra dolapta kırk dakika bekleteceğim. Hamurum dinlendi, yağını iyice çekti ve dondu. Şimdi ikiye bölüyorum.
Bakın araları kat kat. Her bireri iki parmak kalınlığında olacak şekilde kesiyorum. Böyle parmaklarımla bastırarak yuvarlak yapıp bir tatlı kaşığı iç harcımdan koyup bu şekilde ağzını kapatıyorum. Çatlak olmamasına özen gösterelim. Şekil böyle olacak. Üzerine yumurta sarısını sürüp önceden ısıttığım yüz seksen derece fırına gönderiyorum. Benim fırınım kırk dakika sürede pişirdi. Her fırın farklı olduğu için siz altı üstü kızarıncaya kadar pişirin. Böreklerim nar gibi kızardı, mis gibi oldular. Altı üstü gayet güzel pişti, çıtır çıtır oldular. Bunu sizinle yakından paylaşmak istiyorum. İstedikten sonra siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Çay saatlerinde ikram edebileceğiniz doyurucu, çok lezzetli, göz dolduran bir börek. İnşallah sizin için faydalı bir tarif olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Video hakkındaki fikir ve görüşleriniz benim için önemli. Yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.